Ha şimdi ya banka
Gibi kış ayının gelmesiyle birlikte kestane sezonu da açıldı. Şu anda kestaneye talep ne durumda?
yani beklentimiz gibi geldi.
Peki yoğunluk var mı?
Var.
Kilosu ne kadardan satılıyor?
Pişmiş 600.
Çiğ.
Pişmemiş 350-400.
Peki vatandaş şu anda gelip alıyor mu yoksa fiyatları nasıl buluyor?
Yani gündemde mutlaka şimdi yükselme fiyatı mutlaka var. Yani sadece buna özel değildir. Bu da onun bir parçası olduğu için bu yıl biraz daha yükselme var.
Peki vatandaş genellikle gelip ne kadar alıyor?
Geçen yıla göre. Minimum 100 lira, maksimum ihtiyaçlar dahilinde işte 1 kilo alan var, yarım kilo alan var. Yani ihtiyaçlar ama minimum 100 lira işte arası satışımız var.
Peki daha çok hangi kesim gelip alıyor?
İhtiyacı olan herkes. Yani eskisi gibi yani alım gücü ne kadar düşüyorsa bile bir defaya mahsus gelip alanlar da var yani.
Peki vatandaş geçen senelere oranla talep gösteriyor mu? Taleplerde bir düşüş var mı?
Artış var.
Artış var.
Artış var.
Ortalama ne kadar satıyorsunuz günlük?
Belli olmuyor katalogumuz. Haftalık hesap yapıyoruz biz.
Peki geçen senelerde kestanenin fiyatı ne kadardı?
Geçen yılda 450-500 arası satıyorduk. Bu yıl 600'e çıkarttık fiyatlarımızı. Muhtemelen alışımızı da fark ediyor. Yani alırken gerçekten çok zorlanıyoruz. Yani bu ürünü bulmak zor. Aradığımız ürünü bulmak gerçekten çok zor. Yani indirime indirdiğimiz zaman yani fiyatlarda değişiklik var, kalite kalite değişiyor bunlarda ama iyi ürün bulmak çok zor.
Peki kestane nereden geliyor size?
Aydın tarafından ağırlık, İzmir tarafından geliyor. Daha önce de konuştuğumuz gibi bazı yerler Türkiye'nin batı kısmında, Ege tarafından geliyor yani.
Kaç çeşit kestane var?
Yani bizim sattığımız iki çeşit, üç çeşit ama çeşitler olarak bayağı bir 5-6 çeşit var piyasada.
Bunlar hangileri sayabilir misiniz?
Yani bizim hiç satmadıklarımız Çin kestanesi. Tahta kestanedir. Bunlar bizim satmadıklarımızdır. Sattıklarımız da şekerci kestanesi, ince kabuklu olan, Aydın tarafından gelen kuzu kestanesi satıyoruz.
Peki bizim aracılığımızla kestane almak isteyenlere neler söylemek istersiniz? Kestane alırken neye dikkat etmeliler?
Yani öncelikle hani tabiri caizse bir söz vardı. Bir şey bilmiyorsan bir şeyin pahalısından derlerdi ya. Bir de adres seçmelerini tercih ediyoruz. Yani bir esnaftan memnun olsa aynı esnafın yanına tekrar gelmesini tavsiye ediyoruz yani. Yani bugün beğenmez, yarın beğenir. Yani en azından bir nasıl geçer esnafa. Yani hangi esnaf o müşterinin damak tadını yakalayabiliyorsa yani benden değil komşumdan alsın ama hangisi iyi yapıyorsa ondan alacak. Bura var ya.